Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni araçlarla karşınızdayız. Yeni aracımız doksan iki model Şahin aracımız. Sizlere daha iyi araba sunabilmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Temiz araba bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili de çok uğraşıyoruz. Yeni aracımız doksan iki Şahin, dediğim gibi bütün bakımları yenidir. E, motor için on beş bin lira para harcanmıştır. Bütün bakımları, yağ, her şeyi, antifrizlidir, motor suyu, her şeyi. Ön iki cam otomatiktir aracın. Kordonları, kapı içleri çürüksüzdür aracın. Bluetooth teybi vardır. Ayak altı aydınlatması vardır aracın. Döşemeleri falan gayet güzeldir. Araçta tabi benekli cam da vardır. Bütün camları benekli cam aracın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aracın kordonları, kapı içleri, motor içi şase, podye, paneller, her şey çok düzgündür aracın. Alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. İyi seyirler.